Yılda onların Noel bayramını idrak ediyorlar. Ne düşünüyorsunuz yılbaşı hakkında?
<laughs> Düşünülecek bir şey yok ki. 70 yıldır bu istikamete zorlanan bir cemaatten başka neyi bekleyeceğiz? Efendimizin doğumunu tescil etmelerini mi bekleyeceğiz? Yok. 70 yıldır boyuna efendim beyin yıkaması derler de beyin yıkaması değil, beyin pisletmesi manasınadır. İslam'dan uzaklaştırmak yolunda yapılan her telkin beyinlerini yıkama yerine beyinlerini pisletme manasınadır. Maalesef 70 yıldır bu millet, bu insanımız efendim bu yılbaşıyla kafaları doldurulmuş. Efendim kendilerine diniliği bırakın, dini anane diye bir şey kalmadı zaten. Ancak efendim bu Hristiyan adetlerini şimdi kendilerine tabirleriyle gelenek haline getirdiler. Kendi gelenekle, yeni gelenek ve devam ettirmek kastındadırlar. Baş ağrısı. Katiyen kabul edilemeyecek bir şey. Evimde yapayım, evinde de yapma. Hindi yerine tavuk keseyim, tavuk da kesme. O gece zeytin ekmek ye. Hiç olmazsa eğer dini yönden bakacak olsa, İsa Peygamber doğduğunda anası efendim Cenab-ı Hakk'ın emriyle acıktığın vakitinde altında durduğun hurmayı salla, dalını salla da sana taze hurma düşsün. Hiç olmazsa sofrasında taze hurma koysa, Kur'an-ı Azimüşşan'a uygun, belki İsa Peygamber'in doğduğu gecedir diye tazim etmiş hesap etsin ve o hurma yesin. Lakin yani bunu tabii ben böyle yapılsın diye değil, öyle yapılsa belki kabul olunur. Halbuki onu da biz Müslümanların, Hristiyanların İsa Peygamber'in doğum günü diyerekten söyledikleri günün doğruluğuna inancımız yok ki. Katiyen ve katibeten. Yanlıştır. O gün değildir. Lakin bunlar dinlerinin hepsini uydurmaya döndürdüler. Hristiyanlar bir gösteriş dinidir. Hakikat namına bir şey bırakmamışlar ki biz bunu söyleyelim, böyle yapın diyelim. Gereği yok. Çünkü İsa Peygamber'in doğum günündeki Efendim ihtifali bizzat şeriat icra ediyorum dediğiniz Suudi men eder. Suudi'de yasaktır. Burada Suudi'nin yetiştirdiği doktor unvanlı bir sürü cahil vardır. Onlar da Mevlid'i men eder. Mevlid-i Şerif kıraatını Mevlid ayında yasak eder. Yasaktır der, bid'attır der, bilmem nedir. Kendileri bid'at sahipleri. Onun için bu hummalı, şimdi onlar o sene içerisinde humma bırakmaz. Ama bu kendilerinin keyfini kaçıracak hummadır. Bu hummalı yılbaşı hazırlıkları yapan kimseler gelecek kendilerine göre yeni gelen o senenin içerisinde kendilerini tutacak hummalara hazır olsunlar.